Çok eğlendik Münevver abla. Vallahi neredeyse kaynana teşekkür edesim var. O derece yani. Bizim gibi insanların hayatında ilk defa yaşayacağı bir geceydi. Ama sen asıl bombayı bilmiyorsun tabii.
Aa, bu ne kız? Ayol bu ne?
Ne bu ne?
Baksanıza.
Kim çekmiş bunu ya? Bir dakika, bir dakika, nasıl olur böyle bir şey? İnan babam.
Aman kim çekmişse çekmiş. Ay güzel de çıkmışsın vallahi. İnan nereden görecek be? Yarına kadar unutulur zaten.
Yuh sana Elif ya. Bir gecede adamı ne hale getirmişsin? Bakın neler yaşandı, neler yaptınız hepsini tek tek bilmek istiyorum. Ayrıntıyı kaçıran vallahi bir ay mesaiye kalır, haberiniz olsun.
Anne! Anne!
Ne oldu? Ne oldu prensesim?
Anne şuna bak.
Anam. Faysal!
Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Ben sana dedim Faysal. Ben sana dedim dedim de dinletemedim. Al bak, övün şimdi eserinle. Ya yıldızlarda kalmışmış. Ah kalmış yıldızlarda. Bak bakalım kızın kimlerle el ele kol kola. Ama ben fark ettim. Ben tehlikeyi gördüm. Ama dinledin mi? Dinlemedin.
Ne oluyor ya?
Ya baba, bizim gördüğümüzü el alem görmeyecek mi baba? Ya biz bu mahalleliye rezil olursak ne olacak sonra? Ya bu kadar sene sonra olacak iş mi baba? Yok, Elif o işi bırakacak. Bitti ya. Bu kadar. Gelecek, evinde dizini kırıp oturacak. Burnu çıkmayacak bu kapıdan, burnunu kırarım onun.
Hani gece gidip kontrol edecektin ha? Bu nasıl kontrol etmek dangoz? Ha?
Baba ne bağırıyorsun ya? Gittim ben. Vuslat teyzeye kapıdan dedim.
Nereye gittin?
Yani içerideler dedi, yatıyorlar dedi. Gel bak istersen dedi bana. Yani girmedim yani kadının evine kadar o kadar.
Gerekirse gireceksin.
Bak sen hele şu vuslata bak hele sen. Ama sen dur. Benim de iki çift lafım var o vuslata edecek.
Ben gidiyorum. Yok ben burada duramayacağım, mağazaya gidiyorum. Onu o elinden tutacağım, buraya getireceğim. Yok artık iş falan.
Kimmiş kız bu?
Anne bu Ezin Bulut Giray'la ne işi olabilir ya? Düşündükçe kafayı yiyeceğim.
Kim? Bulut Giray mı? Önemli biri mi o?
Önemli mi? Oha yani anne. Sendeki de beyaz ötesi saflık.
Allah Allah. Bu kadar önemli bir adama bizim sümüklü kızla ne işi olur ki?
Anne o fotoğraftaki ben olmalıydım. Ben o varoş değil.
Yıldız nerede? Yıldız nerede?
Şu tarafta.
Elif nerede?
İnan. Ne işin var senin burada?
Ya ben şöyle kendime yavru ağzı strapless bir bluz bakmaya geldim. Var mı elinizde?
Bırak bu soğuk esprileri.
Elif nerede?
Yemekte. Ne oldu, bir sorun mu var?
Sorun var Kıldız. Sorun tepeden tırnağa sizsiniz. Ama ben çözeceğim o sorunu. Kökünden halledeceğim, merak etme sen.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Ne oldu dün gece partide? Sen bir anlat bakayım onu bana. Konuş, ben dinliyorum seni.
Sadece.
Ne oldu kızım? Sus desen 3 gün aralıksız konuşursun. Anlatsana.
Ya altı üstü bir fotoğraf. Abartılacak bir şey yok. Şirketin davetlisiydik. Hem izin isteseydik vermezdiniz. Yalan mı? Kötü bir şey yapmadık biz ya.
Elif nerede Kıldız?
Yemekte dedim ya İnancım.
O beyaz marsıkla oynaşmaya çıktı değil mi? Biz onu işte bilirken o kim bilir nerede kimler...
Nereden çıkarıyor?
Lan! Bitti ama artık. Bitti Kıldız. Bitti.
Sen miydin?
Bana bak. Senin kendi kızını kimlere peşkeş çektiğin, hangi masalara meze ettiğin beni hiç ilgilendirmez. Ama benim kızımdan uzak duracaksın.
Lafını bil de konuş, terbiyesiz.
Uzak dur Elif'ten. Rahat bırak kızımı.
Kızın mı? Ya insanda bir parça utanma olur be. Bir günden bir güne analık yaptın sanki kıza.
Bana bak. Bundan sonra seni Elif'in 50 metre yakınında görmeyeceğim. Bak yemin olsun. Faysal'ı inanı salarım üstüne. Mahallenin ortasında ibret olsun diye evire çevire dövdürtürüm seni. Aç kulaklarını, iyice belle lafımı. Anladın mı?
İzin isteseydim vermeyecektiniz. 25 yaşındayım ben baba. Hayatım boyunca bir kere bile gece dışarı çıkmadım, bir partiye katılmadım. Bir kere istemişim çok mu? Ha? Çok mu şey istemişim?
Ya Elif.
Kes lan sesini! Karabarsık! Karışma! Hazırlan. 2 güne seni istemeye geliyorlar.
Ne? Kim? Ben kimseyle evlenmem. Söyleyin kimse o gelmesin baba.
Partilerde sürtmek daha güzel değil mi? Ha?
Bir kere bile dinlemeyecek misin beni? Ha? Hemen görücü mü çağırdın eve baba? Bu kadar mı nefret ediyorsun benden? Bu kadar mı kurtulmak istiyorsun ha? Bir kere bile beni anlamaya çalışmadın.
Biz anlayacağımızı anladık kızım. Maşallah. Fotoğrafların böyle boy boy her yerde. Sadece biz değil, bütün ülke anladı seni bu derdini.
Sen varsın değil mi bu işin arkasında? Kaç paraya sattın beni? Ha?
Tövbe bismillah.
Kaç paraya sattın beni Gülendam?
Faysal. Bak duyuyorsun değil mi bana dediklerini? Orada burada fink atan kendisi. Suçlu gene ben. Ben sana her zaman diyorum da sen bana hiç inanmıyorsun. Yok, yaranamıyorum ben senin bu kızına, yok. Yaranamıyorum.
Evlenmem. Ölürüm de evlenmem baba. İstemeye gelirlerse de büyük rezalet çıkarırım ona göre.
Kimsin ulan sen lafımın üstüne laf söylüyorsun? Ha? Ne diyorsam onu yapacaksın.
Kemiklerimi de kırsan öldürsen de evlenmem. Duydunuz mu beni? Hayatımda hiç tanımadığım bir adamla evlenmeyeceğim baba. Kimse...
Gel ulan buraya! Gelsene! Şerefsiz! Gel ulan buraya! Gel!
Öldürsen de evlenmem.
Evleneceksin!
Evlenmeyeceğim.
Öldürürüm lan seni! Ha? Otur lan sen de yerine! Otur!
Canını çıkardın kızım Faysal. Yazıktır. Günahtır. Bu kadar da fazla oldu ha? Ben gideyim de bir bakayım kıza. Az bile etti baban. Sen de artık bundan sonra orospuluk etmeden evvel iki sefer düşünürsün. İki güne geliyor olmasalardı bacaklarını da kırardı da şükret gene haline.
Çık dışarı. Çık dışarı Gülendam. Dışarı çık.
Ama kısmetli kızsın ha. Şansın yaver gitti gene. Adam 47 yaşında falan ama çöpsüz üzüm, çöpsüz. Evleri, arabaları. Oo, yaşadın vallahi.
Çık dışarı. Defol! Defol buradan Gülendam. Defol! Defol!
Anne.
Söyle prenses.
Görücüler yarın saat kaçta gelecekler?
Akşamüstü gibi gelirler herhalde.
Elif istersen makyajını ben yapayım. Yani sonuçta senin için özel bir gün, güzel görünmek istersin.
Gerek yok. Yıldız'dır, hazırlanırım ben şimdi.
Elif. Otur. Bugün işe gitmene gerek yok.
Ne demek gerek yok?
Arayacaksın, işi bıraktığını söyleyeceksin.
Olur mu hiç öyle şey baba?
Olur, olur.
Olmaz, ben haber vermeden yapamam böyle bir şey.
Haber verme mi diyor baban Elif, ha? Telefon etti haber ver diyor işte.
Gülendam abla, ben yıllardır orada çalışıyorum. Öyle yerime birini bulmadan da çıkamam ben oradan. Ayrıca benim orada sözleşmem var. Cezai şartları var. Dünyanın parasını da ödemek zorunda kalırız.
Dur, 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 dur. Cezai paramı var. Bak görüyor musun? Bunu bile düşünmüşler.
Baba ben götüreyim mi ya Elif'i? Götürüp getiririm işte bu. Hem göz kulak olurum, bir saçmalık falan yapamaz yani.
He, gördük geçen sefer.
İşi bıraktığını söyleyeceksin. Onlar da en kısa sürede yerine birini bulacak. O zamana kadar da abin seni götürüp getirecek. Duydun mu?
Duydum. Duydum baba.